Erdal abi, şu mavilikten dolayı mı mavi yengeç bunun adı?
Evet, bu maviliklerin dolayı bura mavi. Burada şimdi Dalyan Gölü var. Burada tatlı suyla deniz suyun birleştiği ortamı çok sevdiği için bu şekil mavi oluyorlar.
İlla ızgarada mı olması gerekiyor Erdal abi?
Şimdi onun haşlaması da oluyor. Şimdi haşlama basit yeniyor ama bu ızgara kadar lezzetli olmuyor.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi haşlamada sirke, limon, tuz koyuyoruz. Su kaynıyor. Kaynadıktan sonra 10 dakika içinde pişiyor. Ama ızgarası daha lezzetli.
En güzeli bu yani.
Biraz uğraştırıyor ama yani tamak tadı veriyor yani.
Tamam. Daha çok nereliler yiyor bunu?
Bunlar genelde İtalyanlar ve Ruslar. Asıl ağırlıklı Rus turistlerim geliyor.
İtalyanlar nereden biliyorlar?
İtalyanlar daha çok biliyor bunu.
Duyduğum kadarıyla protein ağırlığı çok fazla var. Balıktan daha fazla protein var.
Proteini yüksek ama yağ oranı sıfır bunda. Adam o kadar bitkin, yorgun, halsiz geliyor ki ben de şaşırıyorum. Acaba hastam bu adam diyorum. Ama bu yengeci yedikten sonra giderken 15 yaşında genç oluyor. Yani neredeyse olimpiyatlara katılacak. O kadar güçlü olarak, hızlı olarak koşuyor ki ben de şaşırıyorum.
Hazır şu anda.
Hazırız evet. Şimdi pişmeye hazır. Evet, ızgaraya koyuyoruz şimdi.
Izgaraya koyuyoruz yani. Ne kadar pişecek böyle?
Şöyle. Şimdi bu 15 dakikada falan pişer. Şimdi mavili, şu anda mavi, pişe pişe turuncu oluyor. Biraz maviliği gidiyor yani.
Yaz aylarında Doğu Akdeniz'de turistler ve yerliler 35 bin bu tür mavi yengeç yiyorlar. Protein çok ağırlıklı olduğu için çok tercih ediliyor. Ayrıca afrodizyak etkisi de olduğu söyleniyor. Yengeçler biraz pişti, bakın renkleri hemen turuncuya döndü Erdal Bey'in söylediği gibi. İddiaya göre bu yengecin kanında milyarlarca bakteri var. Sağlığa yararlı bakteri. Onun için çok değerli, onun için çok tercih ediliyor.
Şifa kaynağı olarak da yiyorlar. Şimdi bazı hastalar geliyor. Bu genelde felç hastaları. Buradan götürüyor. Bu kızarmış zeytinyağıyla, hakiki zeytinyağıyla kızartıyorlar bunu. Dolabın soğuk tarafına koyuyorlar. Her gün bir miktar çözdürüp o hasta bölgelere sürerek o hastalığın gittiğini söylüyorlar.
Böyle de bir eski bir yöntem var yani.
Evet, bir de mide hastalıklarına çok iyi geliyormuş.
Erdal abi çok güzel görünüyor gerçekten.
Oo, çok. Şu mavi yengecin yanında şu da eşimin yaptığı ince kıyım salata olduğu zaman daha çok lezzetleri arttırıyor.
Burası Demre'de çok biliniyor. Özellikle turistler burayı çok seviyorlar. Yengeç için geliyorlar ama giderken diyorlar ki salata yengeçten daha güzel. Nedir sırrı bu salatanın, bu sizin salatanın?
Vallahi ince kıyım.
İnce kestiğiniz için.
Evet, ince kıydığım için müşteriler çok beğeniyor. Yengeç, balık ve salata, genellikle salatayı çok beğeniyorlar.
Kaşık salatası yani.
Kaşık salatası, evet. Müşteriler öyle söylüyor.
Yengeç yemenin bir şekli var tabii. Bakın böyle alıyorsunuz, zaten hazırlamışlar bu halde. Ortadan kırıyorsunuz böyle. Ortadan kırdıktan sonraki bu beyaz kısımları yeniyor. Ayaklarını yemek içinse size böyle burada çekiç verili bir tane. Bu çekiçle şöyle Yavaş yavaş vuruyoruz. Fazla vurup kırmayacağız yalnız. Çok zarar vermeden. Ondan sonra ayırdığınızda işte içindeki bu parça balık etinden daha protein barındıran işte sağlık kaynağı dediğimiz et tam bu et.
Bak, aynen şöyle kırıyoruz. Ortadan kırılıyor.
Söz şimdi ATV Ana Haber'de.